Sevgili dostlar, oyunumuzun 4. bölümüyle karşınızdayım. Ben PlayDay'den Emre Kırcan. Ne yazık ki beceremedik. İlk seferde unutmuşum bayağı neler yapmamız gerektiğini. Başarılı olamadım. İkinci kez deneyeceğim. Bakalım bu sefer nelerle karşılaşacağız. Koskoca bu Kingdom yazısını gördük ama dökülüyor yazı. Bu sefer biraz daha kontrollü gideceğim. Çok hızlı genişledik. Ve çok hızlı genişlemenin sonucunda da bayağı zarar ettik. Bu sefer o zararı ettirmemek için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burası bir gariban köyüymüş. Bu ikisini kendi ekibime kattım. Güzel. Bir tane şundan veriyorum. Bir tane şundan veriyorum. Güzel. Ops. Ve hızlı bir şekilde çevreden adam topluyorum. Kardeşler bana katılın. Var mı başka? Sen de katıl. Güzel. Ver pampacım paraları bana. Oyun başına bol veriyor ha parayı. Hızlı inşa etmemizi istiyor ya. Hızlı hızlı. Şuraya bir tane duvar örelim. İlk geceyi atlatma duvarı. Bir tane de şuraya örelim. Oraya ördük mü duvar? Ha, şuraya da bir tane örelim. Aynen. Watch. Bir tane kulemiz olsun. İlk gece çok adam geleceğini zannetmiyorum ama örelim. Güzel. Abi sen madem parayı edindin, bir tane daha okçu basalım. Ne dersin? Ah be aga. Ah oluyor oluyor. Bir tane daha okçu basabiliyoruz. Bu sefer doğru oynadık. Bir okçu oraya bir okçu buraya basmış olduk. Yavaş yavaş genişleyeceğiz. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Hiç acelemiz yok. Bu sefer dikkatli oynayacağız. Her bir altının değeri var şu an bizim için. Burada bir köy daha olması lazım. He, bu sefer köy burada değil. Buna 3 altın verirsek bu atı alabiliyormuşuz. Ama 3 altın vermeyeceğiz. Bu el at verdiler bize. Güzel. Oh yarasın. Bir anda bolca altınımız oldu. Bu da iyi bir şey. Bayağı iyi oldu. Hızlı olmam lazım. Al kankacığım. Gel katıl bize. Katıl bize, hayatını yaşa. O da güzel. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bir tane şunu atalım. Bir tane de şunu atalım. İşçi askı yaparsak o da bir sıkıntı biliyor musun? Oo. O neydi kız?
Bu ağaçları bir kes sen. Bu ağaçları bir kes. Burada köy var mı? Yok gibi. Bir tane köy sağda var. Sağdaki köyü kaybetmememiz lazım. O sınıra geldiğimizde duracağız abi. Başka çaremiz yok. 10 numara. 10 numara abi. Bir tane şuraya sur ör. Burası da bizim sınırımız olsun. Güzel. Hızlı ör. Hızlı ör. O da güzel. Tamam. Bu gece bu sur bizi idare etsin. Bir tane de şuraya sur ör. Sur iyidir. Sur ferahlık verir. Ferahlık verir. Konuşamadım değil mi? Burada da iki tane okçumuz var artık. Oo. Altın da verdiler. Allah, bir tane var. Bir tane var. İndirirsiniz onu hemen. İndirin. İndir abi. Bitti. Bu köyde adam yok şu an için. İşleri bittiğinde buraya bir tane sur örecekler. Tamam mı? Gel kanka. Sen bize katıl. Şu an yeterince adamımız var. Onun için hiç acelemiz yok. İşçiye ihtiyacımız var şu an. Oh. Paraya bak be. Acil inşaat, yerleşim yerlerini falan ele geçirmemiz lazım. Var mı para? Yok. Buraya bir sur daha ör. Bunu indir. 10 numara oldu. Bayağı bir ilerlememiz lazım buradan. Allah Allah, köy yok mu ya burada? Ne kadar uzun menzil gittik, ilerledik. Hiç köy mü hiçbir şey yok. Aa, biri geliyor. Ne ki, sen kimsin Pampa? Dur, şu an sana para veremem. Vereyim mi? Sana verdik, köylüyü alamadık. Bu iyi olmadı bizim için. Geri dönelim hızla. Şu iki kuleyi hemen almamız lazım. Kes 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 çabuk. O da güzel. Başka var mı? O da güzel. Hızlı şuraya gitmemiz lazım. O şey köylüleri almam lazım bugün. Yetişebilecek miyim acaba ya? Hadi be Pampa, yetişeyim be. Ah be, nefesi yetmiyor atın.
Gelin kankalar. Aynen. At hemen yoruluyor be. Atçım yorulma. Sevgili atım. Canım atım. Yorulma. Yorulmamalısın. Aa. Güzel. Buradaki sur bir süre idare eder bizi. Ver kanka o parayı. Bu da güzel. Ver kankacığım parayı. Canım. Cansın. Şimdi buradan şöyle bir şey yapıyoruz. Şuraya bir sur örüyoruz. Şuraya da şöyle bir kule inşa ediyoruz. Yeni sınırımız burası. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Aa, köy gitmiş. Bu iyi olmadı. Şunu kesin o zaman. Madem köy gitti. Buradaki köyün gitmesi çok kötü oldu ya. Ama bayağı alan genişledi. Şuraya bakar mısın? Allah aşkına ya. Ona para veremem şu an. Oo, gelen var. İndirebilecek mi bakalım? Hadi bakalım. İndir şunu. İndir onu. Cansın. Abi şu atlı bir değişelim. Bu biraz daha hızlı. Burada çok daha ilerleyebiliyor muyuz? Bir bakalım. Aa, köy de varmış burada. Buranın köyü iyi. Tamam. Bir tane adam kaptık. İki tane ağaç kes dedik. İyi oldu bizim için. Bak buradaki ağaçları kestik. Şu kuleyi de inşa ederiz. Ah, iki altında buradan mı abi? Johnson. Bir altında buradan. O da güzel. Hemen okçu yapalım kendimize. Oha, 4 tane okçu yeri şeyi varmış zaten. 4 tane okçumuz var. Çok güzel. 10 numero. 10 numero. Çok güzel.
Buraya bir tane şey örelim. Bak buraya iki tane kule ördük mü buradan daha geçemezler. Pampacığım size ihtiyacım var. Başka yok mu ya? Buranın devamında ne var acaba? Burası bayağı bir uzakmış be. Burası bayağı bir <laughs> derinmiş. Geri dönelim. 3 altınımız var. İş görür 3 altın. Akşam olmak üzere ya. Vallahi oldu. Hızlı geri dönmem lazım. Abi hadi dinlen artık. Ağaçların içine ormanlık alana girince böyle bir şeylik oluyor. Abi şuraya kule örebilelim ya. Niye öremiyoruz? Çok saçma ama. Neyse dur bakalım. Yapılması gereken işleri yapalım hızlı hızlı. Çabuk çabuk geri dönün çabuk. Hava kararmak üzere, hızlı olun ya. Oho bunlar gitti ya. Boşuna para verdik bunlara. Allah. İndir kanka. İndir onu. Lan peşime düştü herif. Ah yine yapışkan tuş özelliği devreye girdi. Bunu kapayamıyor muyuz ya? Tamam güzel güzel güzel. Burada yeni sur yapacağımız bir yer yok galiba. Burası böyle bomboş bir arazi. O da güzelmiş. O iki adamın ördüğümüz para da gitti. Lan.
Bu tarafa gitmeyelim. Burası bizim için gereksiz bir yer. Buraya hiç gitmeye gerek yok. Geriye dönmemiz lazım. Yoruldu benim atım. At çok çabuk yoruluyor ya. Hep sur mu örsek? Şu an için erken ya. Şu an şeyleri yapmamız acil. İhtiyaç. Ha bir dakika. Bunu geliştirin. Bunu da geliştirelim. Aynen. İndir abi. İndir indir indir. Burası tavşan dolu. İndirsenize kanka. Aynen indirin şunları. Dur ya, o altını da alayım. Eyvallah canım. O neydi be? Çok iyi. Burada şey yok ama. Ah be. Tamam, bunlar ancak yaparlar. Bugün bitirebilirlerse 10 numara. Bugün bitirebilirler mi burayı ya? Sanmıyorum ama. Dur bakalım. Vallahi iyi gidiyoruz şu an. Öyle gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Çok güzel paramız oldu be. Umarım bozulmaz bu. Bakalım o adam gelebilecek mi? Havada kararmak üzere. İnşallah gelir. Herkes geri çekiliyor bak hızlı hızlı. Güzel. Biraz çiftçi şart. Bir tane de okçu lazım. İşçi de lazım aslında ama.
Bunu geliştirmem acele mi ettik acaba? Emin olamadım şu an. Harbiden bir tane attım abi. Olur ne olmaz. Hadi. Cansın be. Oğlum ne para kaldırdık ya. O da güzel. Çok iyi. Allah çabuk. Güzel. Başka gelen yok galiba. E yok. O zaman şöyle bir şey yapalım mı abi? Oo, <laughs> ne yaptın be sen? Ne yaptın be paşam? Şurada bir şey vardı. Bunu geliştirebiliyor muyuz bakalım? Ne bu? Ne oldu şimdi bunu fullledik ama? Sana da para veremiyoruz pampacığım. Param bitti. Gel. Pazarcı gel. Çok güzel. Buraları tertemiz yapın. Buradan çıkan parayla da şu kuleyi yapalım. Abi hadi. Bu kuleyi geliştiremiyoruz daha. Güzel. Burayı da geliştiremiyoruz ne yazık ki. Burayı da geliştiremiyoruz. Olsun. Olsun abi. Hiç yoktan iyidir. Şimdi iki tane işçi yapabiliyoruz. Şunları da alalım. Güzel. Her şey çok iyi gidiyor. Para var mı? Yok. Para yok. Şunu bir... Ops, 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 ops. Dur bakalım. Şurayı biraz ileri alalım artık. Dur bakalım. Burada sur yok. Bunu geliştirelim. Buradan iki tane adam alalım. Lan. Sirsirilir. Sen al onu da. Heh. Güzel. Şunu kessinler. Buraya gelmişken. Suru buraya mı örsek acaba ya? Yok bence buraya örmeyelim. Kulelerin ama bu öyle bir sınır ki sınır yok yani. Şu an burada mesela burayı yapacaklar ama sınır yok yani. Ver bakayım o parayı bana. Aferin oğlum. Bana sınır lazım ama. Değil mi? Mesela şuraya bir tane tarla yapalım.
Ver kanka önü. Çok güzel. Buraya da bir tane tarla yapalım. Şurayı da büyütelim bir. Aynen. Şunu da genişletelim. Aynen. Burayı daha büyütemiyoruz. Şundan bir tane yapalım. Güzel. Burayı genişletmeyeceğiz. Çünkü sınırımız burası şu an. Ama onu da genişletmeyeceğiz. Belki sınırı şuradan ilerletebilirdik. Var mı para? Yok. Var mı para? Var. Uuu, baya güzel. Uuu, burası çok iyi olmuş. Çip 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 çip. Gel bana katıl. Şuna da bir tane çarpı atalım. Son ağaç. Şurayı da yapalım ama şu an değil. Gece oldu artık. Çok geç oldu. Hemen geri dönüyoruz. Buraya gelip yap diyeceğiz ama önce sağ tarafa bir bakalım neler oldu. Orası önemli. Koşa koşa gidiyorlar bak. Ama yetişmeyecek. Acele mi ettik ne? Cansın ya. Bir tane de çiftçi zımbırtısı mı alsaydık? Oy oy oy. Bak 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 paraya bak. Güzel güzel. Buraya kuleler falan ördüğümüz için buradan sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Burada ne durumdayız? Sınırı buraya örmemiz lazım aslında, değil mi? O riske de giremiyorum. Kanlar bitsin, seni kendi ekibime katacağım kanka. Vallahi bitti. Gel bize katıl. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz abi. Bu surlar iyi de kuleler de hiçbir işe yaramıyor. Dur bakalım, kuleleri biraz daha genişletebilecek bir şeyler yapabilecek miyiz? Burada şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Ops, bunu da büyütemiyorum. Kötü oldu. Bunu da bir genişletelim. Çiftçiye gerek yok şu an. Okçumuz var. Bir tarafı büyütmemiz lazım artık. O da galiba diğer taraf olacak. Şu mesela ne işe yarıyor? Bunu yapalım mesela. Neymiş o? Para yok. Para var. Kanka sen gel bakalım. Sen niye öyle etrafta kaldın? Güzel. Burada bir yere sur örsek mantıklı değil. Sen bize katıl. Buraya bir sur ör. Bunu da kesmemişsiniz. O iyi olmamış. Gel bakalım.
Güzel. Buraya sur örmeyeceğim. Buraya erken. İki tane kuleye geçtikten sonra şura güzel. Şuraya da bir sur örelim. Hatta bu suru bayağı bir büyütelim. Dur, bugün bitirebilir miyiz? Sanmıyorum ama. Yetişir mi? Nereye gidiyorsun ya? Ha, ağacı mı keseceksin? Çabuk kes. Ulan bize çok zarar ettirebilir bu ağaç ya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ah be abi. Çok zarar ettirecek bize. Çabuk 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 çabuk. O ne be? İnanılmaz. Çok iyi oldu bu. Buraya bir sur örelim artık. Artık buraya bir sur örelim. Değil mi? Ah, çok iyi. Şuraya da bir çiftlik yapalım hemen. Paramız var. Aynen öyle abi. Aynen güzel abim. Bu sur tamam. Şunu da büyüt. O da güzel. Burada köylü var mı? Yok. Köylü alamıyoruz. Bu köylü şeyimizi tutmaya devam edelim. Güzel. O da iyi. O da iyi. O da güzel. Burayı biraz daha genişletebiliyor muyuz? Genişletemiyoruz. Bu kadar. Aha, mancınık falan yapmış bizimkiler, gidiyor. İyi, gidin bakalım. Var mı para? Canımsın. Şöyle bir şey yapıyoruz. Burayı bir daha yapılabiliyor mu? Ama bu tarafa yapılabiliyor. Güzel. Şimdi şuraya bir tane işçi yapalım. Tamam mı? Bir tane de okçu yapalım. Tamam mı? Bir tane de şey, köylü. Şey, köylü diyorum, çiftçi. İyice karıştırdım ha lafı sözü. Burada yapılabilecek her şeyi yaptık. Artık buraları sur örme zamanı geldi. Buradan bir tane köylü alabiliyorsak çok iyi işimize yarar. Gel kanka, onu al gel. Hızlı gel. İnşallah gelebilirsin, yetişirsin. Sanmıyorum yetişeceğini ama. Boş attık altını. Neyse. Yok bir şey değil. Bir altın topu. Dur bakalım onu kurtarabilecek miyiz? Bu gece bittiğinde oraya sur örmeyi düşünüyorum. Dıy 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 dıy. Bakalım yetişebilecek mi? Çabuk ol be. Çok yavaşsın be pampa. Dıy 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 dıy. Dıy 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 dıy. Adam yok adam. Şu an insan ihtiyacı çok yüksek seviyede. Bas gitsin. Bas gitsin. Sınırları en uç noktaya çekiyorum. Var mı burada birileri? Var. Gel kanka. Oo, iyice dibe gelmişiz. Bunun daha ötesi yok. Artık iyice sınırdayız yani.
Şehri geliştirmemiz lazım. Verin lan paraları. Şehri geliştireceğim. Bu 24 dakika olmuş. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüme devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.